Merhaba arkadaşlar, bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Güneş'le birlikte bir ve bir atacağız. Evet, yine Güneş yanımda.
Selamlar.
Evet, yine selamlarını dedi.
Selamlar.
Selamların kabul olsun inşallah. Evet. Har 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 yar. E bu da. Tamam, seç karakterlerini, ben hazırım.
Ben de hazırım.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz, önceki videoda yargı dağıtmıştım. Aa, ya iki Max seçmiş ya. Neyse, bende Daryl var.
Ben daha dün mega açtım.
Of kral. Aman amine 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 gel.
Sarı gördüm. Güzel.
Gel lan yiyorsa yanına gel.
O zaman dur geliyor.
Gelmezsin korkak.
Çık buraya geliyor. Aha bak.
Ya.
Oo. Oo. Ölmedim.
Şu bir daha yaz, şu daha yeni bir. Çık çık, neredesin?
Sen çık.
Çıktım al.
Al ben de çıktım.
Ya neyse, Daryl var.
Abi abi. Allah'ım bende de Meg var yine.
Daha doğru. Yine Meg yok.
Var bende.
Ha doğru.
Evet çıkmasam çok güzel olur.
Nerede olduğunu biliyorum.
Hiper'de.
Çık lan. Ben çıktım, sıra sende.
Hayır.
Ağla.
Gelirsen gel.
Lan.
Oğlum hiperi gelmese öldürmüştüm lan.
Ya. Neyse. Ya. Ya ben El Primo ile nasıl yeneyim ya? Yakınımda falan değilsin.
Selamlar ben İbrahim Yılmaz. YouTube yirmi Ananı. Boşa kullansam olay çıkartırdım.
Lan ben arkandaydım. bir sıfır. Sıradaki. Bak, elmas kapmaca sırada.
Ay bu tamam. Elmas kapmaca olmasın.
Tam tek.
Her şey olur elmas kapmaca olmasın.
Tam tek. Aa dur.
Tamam.
Şeytanlar.
Şey, Rus savaşları mı?
Evet. Ona bakalım.
Tamam
Ardından ruh toplayıcı. Hadi aç.
hazırım. Hazırım.
Aa, bilmiyorum ki ben bu bunun ne olduğunu.
Hazır ver sakın dur botları kapatayım. Tamam hazır ver.
Tamam. Ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Ne bu? Ne bu?
Abo. Oğlum eski mod geldi.
Ne yapacağım? Aa! Ya! Bunu hatırlayanlar hatırlar.
Harbi bunu hatırlayanlar ağır baba bulmuştur.
Ya.
Oğlum senden biri geldi.
Aa! Ben Oğlum ne diyor lan?
Öldü benimki. doksan dokuz lan ikimizin yardım gelirse. Sen azaltabiliyor musun lan? Ben daha yeni fark ettim.
Ben oyunu anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Öyle oynuyorum.
Ha tamam anladım ben şimdi. Ben şimdi anladım. Aha hiper şarjımda kendimde açığım. Amina. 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 Öldürdüm lan. Lan bunlar ölmüyor.
Onlar zor ölüyor.
Lan ben de. Oğlum. Oğlum benim adamlarım yok. Lan benim adam. Oğlum sadece sana geliyor lan.
Oğlum çünkü o şeyleri almalısın.
Dur tamam. Oğlum ben buradan da geri dönüyorum.
Tezgah lan bu.
Oh, kasıyorum full. Haydi.
Haydi nasıl bir savaş? Neden seninkiler sadece ayrıldı?
Bir sürü aldım.
Oğlum ben ölürüm ha.
Hadi lan.
Oğlum ölmüyorlar.
Evet.
Niye girmiyor?
Ayaz'la berabere.
Oğlum son dakika berabere ne oluyor?
Allah'a şükür.
Tamam şimdi ruh toplayıcıları yapalım.
Yaptım.
Tamam ben yaptım. Anladım.
Sen yap.
Ben bu haritayı da bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Ne ki bu?
Ben de.
Yok eden rakiplerin ruhlarını toplarsa altı ruh toplayan ilk takım. Anlamadım.
Anladım.
Ben de anladım. Aha. En büyük iki kapışma. Meg mi? Yoksa Daryl mı?
Altı haydi.
Ha biz bunda ve senle V S atacağız. Ya. O zaman keşke Edgar seçeydim. Gelsene, gelsene. Oğlum ben senin yakınına gelemeden bir şey yapamam ki. Tamam lan. Ultim gelsin zaten seni geberttim. Ha, aksesuar da boşa gitti.
Şimdi benim benim Meg'le ölmem biraz zor. Aha zor değilmiş, zor değilmiş abi. Abi zor değilmiş.
Ya!
Oğlum canım doldu. Canım doldu.
Mama. Lan yürü.
Oğlum ikimiz de ölmeyek böyle maç mı olur la?
Aa ben hazırım. Hadi lan ulti gel de buna hiper şarj ulti kar. Sana uzak duracağım lan hep. Amına. Ama. Aa tamam hazırım.
Oğlum
Şimdi sıçtım.
sıçarım haksızlık lan.
Ne yapayım oğlum lan ben? Sen seçtin dedi.
Neden seçiyorsun oğlum?
Ben mi istedim?
Allah'a şükür vurdum.
Oğlum bir de bu üç kişi oynanıyor. Oğlum bu...
Çok eğlenceli bu oyun.
Bu arada bu bitmez ki bu oyun hiç.
Bitmeyecek zaten bu oyun. Hep beraber bitireceğiz yine.
Gel lan. Ya kaçıyorsun lan korkak. Korkak gibi gelmiyor. Gel lan. Kaçtım.
Oğlum ikiyi aldım lan. Bitti lan maç. Cancık Hüseyin lan. Oğlum Ayaz ya. Nasıl oğlum bana? Sana.
Kanka ben Daryl Pro'suyum.
Eee.
He. bir bir. Pardon iki iki az önce şey oldu ya. Beraber. Tamam, sende seçme sırası.
Allah şükür. Hmm. Gösteriyorum.
Wow, hardcore.
Seç bakalım.
Hakat.
Uf, o zaman ne yapalım biliyor musun? Sen yine aynı. Tamam, ben hazırım lan.
Ben de hazır olacağım.
I could do this if I wanted to.
Ben de hazırım.
Gel. Gel. üç iki yapayım da şöyle rahatlayayım. Ne seçtin?
Edgar versus Edgar.
Evet. Sence kim daha iyi pro ediyor? Göreceğiz şimdi.
Boring.
Göreceğiz.
Bakın.
Ona bakacağız, göreceğiz.
Neredesin? Sen, ben seni göreyim, işim kolay. La oğlum.
Seni Elmas. Hiç sevmiyorum.
Atla lan. Bir şey değiştirmeyeceksin. Ya. Vuramadım ki. Allah. Tam hiper şarjı açtığında.
Ben öldürüm nedir ya?
Güneş. Güneş.
Bay bay bana.
Neredesin? Gü.
Buradayım.
Çıksana.
Buradayım.
Ananı. Ya. üç iki aldın. Tamam, bende sıra.
Tek hesaplaşma. Kapat botları. Hadi botlar da açık olsun lan.
Tamam.
Botlar açık. Her şey açık. Maç başlayacak. Ay.
Dur başla başla.
Ve çöp.
Açık değil. Evet botları çek pardon.
Evet, bir tarafta Edgar, diğer tarafta Piper.
Piper.
Oğlum unutma lan.
Biber.
Daryl'la yendim Piper'ı. Edgar'la yenemeyeceğimi mi sanıyorsun?
Evet.
Aa buradaymış. Ay yo, bu da bot. Amına. Lan gel lan Leon. Aa aldım. Gel lan Colt. Colt aldım. Piper amına. Amına kırdım. Lan nasıl öldün? Oğlum botlar bile pusu kurmayı öğrenmiş.
Botlar pusu kuruyor. Oğlum artık Piper'ın en zor yanı bu lan. Açıl susam açıl yüzünü hepsiniz.
<laughs> Senin en yakınında şu anda bot üç var.
İki saat
Bak kanka Gale'a dikkat et ya. Gale şey.
Nerede?
Bakayım.
Ananı Gale geliyor.
Şurada aşağıda.
Gale dede gel lan teke tek lan. Oğlum çok az kaldı.
İ, üç kişi.
Gale dede, tek Gale dede. Gale dede bay bay.
Ölmeyebilir lan. Yakında. Ay öldürdü.
Birisi şey kurmuş pusu.
Oğlum nasıl öldün lan?
Selamlar be. Selamlar be Emre Yılmaz Selvi'nin için var.
Aa doğru lan.
Arkadaşlar
Oğlum biz biz bunu şey yapmamız gerekiyordu. iki iki. E kim kazanacak şimdi? Kim kazandı sayacağız?
hiç kimse.
Evet bu bunu niye oynadık ben de bilmiyorum. <laughs> Oğlum hiper. Hazırım ben. Ne seçeyim? Karapan. Nita.
Ya.
Yenebileceğim mi Nita'yla? İyi oynuyorsun.
Yeneceğim tabii.
Öyle mi? Öyle mi mistik çocuk?
Bir şey ben ölürüm ha bunlara. Edgar var.
Evet.
Edgar bir yanıma gelsin ölürüm ben ölürüm.
Bir de ana bir de bir de Daryl var.
Hocam.
Oğlum burada tam pusu kurma. Aa gel lan, neredesin? Mistik çocuk. Ne, ne? Gelme ayı. Ayı bak seni. Ayı yürü git lan. Sana mı dedim lan? Amına kodum. Amına. Amına. Ya! Yendin. dört iki al. Seç haritanı.
Oğlum Nita'yla kötüydüm, iyi oynadım lan ilk defa.
Oğlum ayın beni çok sinir etti ya. Tamam lan. Öy. Bu tam prime açıyorum ben. Sıkıldım. Kildim. Seç haritayı hadi.
Seçtim.
Oğlum sen de bunu istedin ya. Oğlum sana ben ya bana yaptığın pisliğin aynısını yapacağım sana, göreceksin.
Nita seçti değil mi?
<laughs> Frank'i alırsan bittin. Neredesin? Neredesin mistik çocuk?
Buradayım.
Ben de buradayım.
Ben de öldüm. Bir koyayım öl- ölmüyordum. Sana var ya ölümüne kaçacağım senden kaçamam.
Evet, kaçamazsın.
Frank atla yokum ben.
Oğlum böyle diyorsun hep alıyorsun lan. Deme şöyle, sinirimi bu. Yok. Ben neyse. Oo, hem hiper şarj hem ulti. Çıksana. Çık lan.
Ananı çok yakındasın, çok yakındasın.
Ya aynen.
Gelmesin. Oğlum ben seni bulacağım. Yes Michael Jordan. Bak bir dondur hayır. Dynamike hayır, Dynamike hayır, Dynamike hayır. Ultisi bile yok.
Diana Mike.
Dynamike please. Song tutorial hadi.
Neredesin?
Buradayım da.
Oğlum Ayaz yapma ya.
Hadi lan bir de. Oğlum sen de bana yapma lan. Pislik.
Sana ne?
Sıktın canımı. Ben sana yapmadım, sen de bana yapmayacaksın. Onu.
Öyle.
Hak ettim bunu. Evet seçiyorum.
Seç.
Seç. Söyledim. Kapat botları. Ben hazırımı verdim. Evet.
Veriyorum.
Bu sefer Edgar'ım. Sen ne olacak? Ya. Kesin Frank seçti.
Hayır.
Ne yalan? Drago mu? Ne alaka?
Can't believe I have to do this.
Diyoruz.
Don't touch the sun.
Canım bir kaldı. Hayır ya. Yapma. Hayır ya.
Kullanmadı.
Yapma. Oğlum sadece lan.
Lol. Great.
Ay oha imkansız bir şey lan. Bu oyunun bug'ını buldum. Harbi imkansız bir şey.
Al. Kaçtım. Ne mutlu bana artık. Happy birthday to you mandalina suyu.
Leave me alone.
Çişini yaptı.
Lan.
I low-key want to win this game.
Ölüm artık öl.
Bir kere.
Allah.
YOLO! Woo!
Neredesin?
Oğlum yapma lan.
Don't look
Nerede olduğunu biliyorum.
Oğlum ölürsem harbi oyundan çıkartırım da.
Zor. Beni zor yani. Edgar. Bak kanka zorlama bence şey.
Get away from me!
Oğlum.
Oğlum saklanma. Allah.
<laughs> İki kere öldürdü. Aa! Ya ben şimdi ultiyi bekleyeceğim yarım. Amına. Amına kodumun. Amına kodumun. Amına kodumun. Yeter lan, sinirimi bozdu sen benim.
Can't believe I have to do this.
Oğlum hadi beraber ölümüne saklanacağım ha.
Gelmezsen gelsin.
Yes.
Ya böyle bir şey yok ya. Seç.
Tamam yapıyorum. Seçeyim mi? Tamam.
Seç. Seç.
Seçtim.
Ben de o sırada karakterimi seçtim. <laughs> Ya! Sen ne seçeceğini tabii bilmem gerekiyor artık.
YOLO! Woo!
Ben nasıl yeneyim lan?
Whatever.
Uzak, uzaklaştırdım. Oğlum nasıl vuramadım lan?
Great, now everyone hates me.
Yedim.
Oğlum biliyor musun, vurduğumda sana gir, sana odaklandım full.
This is so lame.
Kim bu girer ha? Aa, nasıl? Nasıl girmedi ya?
I low-key want to win this game.
Girmedi. <laughs> Girmedi.
Yeter ya.
Don't touch the scarf.
Sal beni.
So awesome.
Ya yemin ederim.
Tamam, sen de bende mi? O zaman son kez Rus savaşları oynayalım, bitirelim mi videoyu?
Bitirelim.
<laughs> Moralim mi bozuldu?
Ay. Ay. Güneş.
Ne yapacağız? Komik de değil, ne oynayacağız?
Bu savaşları dedim ya. Niye üzüldün bu kadar ya?
Üzülmedim, sinir oldum.
Ha. Maç mı izliyorsun?
Yok, Kaiser izliyorum.
Ha. Videodayız, unutma.
<coughs> Kaiser'i izlemeyi unutmayın.
<laughs> Ne alaka?
YOLO! Woo!
Kaiser'i de bir yandan şey olsun diye.
Kaiser fanları ortaya çıksın. Mını mını mını.
Ulan adamı oynamadım. Oğlum bak, Frank ve F S beni yendi. Sinir oldum. Ama bu sefer oğlum
Olabilirsin.
You can't make me!
oğlum bu Ticket ne ama? Ticket burger. Bari savaşçım geldi.
Ya!
Oğlum.
Lan git. E, Jason. Lan pislik.
YOLO! Woo!
Oğlum bana bir kere lan güneş. Yeter lan.
Ben seni bulacağım.
Oğlum sen beni bu.
Ben seni boşa gitti bu şey.
Alone!
Oğlum zıplama.
Wow, you are so
O taretin olmasa be geberttim. Lan güneş yeter lan.
This is so lame.
Amına amına amına.
Oğlum hadi. Oğlum ben seni bulacağım.
Ulan niye? Amına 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 amına.
C E O of Brawl Stars. Don't touch the shook. You can't make me! Great, I couldn't do this if I wanted to. I'm lagging.
Ya düşmüyor ya. Ya kazandı al işte ya. O zaman videonun sonuna geldik. Güneş'te bir videonun daha sonundayız.
Üç.
Bugün Güneş yanımdaydı. Ve bay bay demek istiyorum Güneş. Hem Güneş'e hem size görüşürüz ben.